Canlı ders molasındayız. Part 2 bu. Sezon 2 yani. Oo, bak çok zor. Oo. Abi kafa karıştırıyor yeminle. Çok kafa karıştırıyor. Abi ilk Hadi be. Aga çok zor. Abi imkansız yapması. Abi çok kafam karışıyor. O imkansız. Abi. Oha, bunu yapan Sans Pro'su, tamam mı? Aga. Aga kafa karıştırıyor. Şu kemikler biraz bozuk yapılmış da. Hareketim abi. İmkansız. Tek kelimeyle arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Şuradan. Ay. Şöyle ay. Bu kafam karıştı. Üst düzey hipnotize yöntemi. Yok, imkansız abi. Yok, imkansız. İmkansız abi. En arkadayım ya. Yok abi, küçük bir şey kalmıştı. Böyle deneyeceğim. Bazen bozukluk var. Heh. Hadi. Oo, çok iyi. Ben buradan pi yerim abi. İmkansız. Hayır. Buna Sanes vardı. O kadar zordu ki.
Abi. Bu ne? İmkansız. Son deneyimim. Abi kemik aralıkları çok küçük. Ben hareket ediyorum ki. Ortadan kırılması. Abi çok hipnotize. Noodle. Noodle. Aha. Osuruk Sanes. Abi bitmedin mi? Ha? Steak yiyeceğim ben. Son deneyimim. <gasps> Agay. Ah, Sanes. Sanesçiyim. En sevdiğim şey. Adudutut, atutu ve du adudutut. Ah. O hipnotize. Hayır. Hayır. Videomuz bu kadar olsun. Ama güzel eğlendik.